Ve genç kardeşlerim, sakın yarım saat boş vakit bırakmayın kendinize. Hiçbir şey bulamadıysan, kitap okumak da canın istemiyorsa, sembol olsun diye anlatıyorum. Okuduğun kitabı yırt ama boş durma. Hani bir roman okuyordun, dün onunla meşguldün, bugün roman da bitti, iş yok. Şöyle elini şakağına koyup boş durduğun an şeytan şartelini açıyor. Sana sinyaller akıtmaya başlıyor. Boş durmayacaksın. Hiçbir şey yapamıyorsan dediğim gibi o okuduğun romanı yırt. Çöpe at veyahut da onu bantla yeniden yapıştır. Ama iş üret kendine. Psikolojik bir anlatım tarzıyla bunu sana anlatıyorum. Kitap yırtmanın bir faydası yok. Spor yap. Baktın ki çok efkarlanıyorsun. Sıva kollarını, otur yerde on tane şınav çek. Kültür fizik yap. Çık sokakta yürü. Daha da bunaldın. Evdeki odanı kapat kapısını. Annene de ki ben biraz meşgulüm bu evde. Yatağını al bu köşeden o köşeye taşı. Masanı o köşeden o köşeye taşı. Baktın olmadı bir daha taşı. Rahatlayacaksın. Boş kaldığın her dakika şeytanın elektrik akımına tutulacağın dakikadır. Bunu unutma. Boş kalmayacaksın. Yahu mümin nasıl boş kalacak? Elbette Kur'an okuyacaksın. Elbette zikir yapacaksın. Elbette abdest alıp iki rekat namaz kılacaksın. Asla boş kalma. Bir şey yap. Kesinlikle Allah'ı ve ahireti düşünmeyen, konuşmayan arkadaşla oturma, kalkma. Cep telefonunu çıkar şimdi. Oradaki isimleri sırayla tara. Allah buyuruyor ki deyince ne buyuruyor diye merak etmeyen birinin telefonunu sil. Böyle bir arkadaşın olmasın senin. Ve sakın karmaşık iş yapma. En önemli işlerin, önemli işlerin diye listen olsun. O liste üzerinden iş yap. Başka türlü sen karışıklık içinde iş bitiremezsin. Ananla babanla arkadaşları karşılaştırınca anan baban en önemli olsun. Arkadaşlar da önemli olsun. Okulun en önemli olsun. Bir dergi takip etmen, bir haber okuman önemli olsun. Bunun gibi. Namaz en önemli olsun. Tesbih çekmek önemli olsun. Yani din sana farz diyor, vacip diyor, sünnet diyor. Bunun anlamını çıkar. Ondan sonra da bir daha tasalanma. Ama karma işler bitmez işlerdir. Birini bitirmeden öbürüne geçeceksin. Onu bitirmeden buna geçeceksin. İş bitiremeyeceksin. Bu iş bitirememek de zamanla seni çökertecek. Kesinlikle çökertecek. Ve bunaldığın zaman yalakalık yapmadan, yalan söylemeden ve dinleyeceğin, itaat edeceğin birine git derdini anlat. Ama rol yapma. Ne işe yarayacak ki rolün senin? Olduğu gibi anlat. Nasihatine uy. Ama sen on dokuz yaşındasın. on dokuz yaşında bir arkadaşla yapma bunu. on dokuz yaşındaysan en azından otuz sekiz yaşında olan biriyle yap bu istişareyi. İkiye katlasın. Ömrü, birikimi, fazileti, örnekliği en az ikiye katlasın. kırk yaşında bir hoca var, elli yaşında da bir hoca var. elli yaşındakine gitsen, onun tecrübesi daha fazla. Daha fazla genç görmüştür. Genç kardeşlerim, hanım kızlarım, Delikanlılarım, yarınlar cennette Mus'ab bin Ümeyr'le, Enes İbni Malik'le, Ayşe ile radıyallahu anhum cemiyan buluşmak isteyenler, size söylüyorum, dünya dertsiz olmaz. Dertlerin altında kalmayın. Dertler sizi bulan, bunaldınca Kur'an'a gidin, namaza gidin, istiğfar edin. Allah'ın izniyle Kur'an, namaz ve istiğfar sizi rahatlayacaktır. Çünkü bu dünyada herkes bu karanlık tünelde yürüyor. Herkes, gavuru, Müslümanı, genci, ihtiyarı. Ama elinde Kur'an olanın elinde nur var. Tünelin ucunu görür. Namaz kılan tünelde rahattır. İstiğfar eden tünelin ucunda rahat bir karşılanma ile karşılanacağı için dertsizdir, tasasızdır Allah'ın izniyle. Herkes doğuyor, herkes yaşıyor, herkes imtihan oluyor. Evrensel bir kural bu. Bunun değişik bir tarafı yok ki. Türklere Allah farklı uygulama yapmayacak ki. Kureyş çocuklarına yapmadı ki bize yapsın. Türkiye'de olmak bir farklılık mı? Hayır. Azerbaycan'da da olsan öyle. Azeri de olsan, Türk de olsan öyle. Şu, şu ekolden, bu ırktan, bu köyden bir şey değişmiyor ki Allah için. Hepimiz kuluyuz. Hepimiz kuluyuz Allah'ın. Kulluğumuzu yanlış anladığımız zaman, Allah'a karşı bazı haklarımız var gibi zannettiğimiz zaman şeytanın avucunda oyuncak oluruz. Allah göstermesin. Biz Kur'an'la, namazla, istiğfarla hayat gerçeğini bilip bu tünelde yürürsek sabrı kullanabiliyoruz demektir. Biz ölünceye kadar bu mantıkla yaşayacağız. Ölünceye kadar öğreneceğiz. Ölünceye kadar Allah'a tövbe edeceğiz. Ölünceye kadar Allah'a dua edeceğiz. Ölünceye kadar sabah akşam zikrimiz olacak. Estağfurullah diyeceğiz, La ilahe illallah diyeceğiz, Ayet-el Kürsi'yi okuyacağız, Felak Nas suresini okuyacağız. Ve hiçbir şekilde umudumuzu kesmeyeceğiz. Genç kardeşlerim, gülmeyi, yemeyi ve uyumayı sınırsız tüketme sakın. Bu üç şeyde sınırsızlık çizgisizliktir. Kaybettiğin çizgi de şu bahsettiğim Allah ile huzur bulma çizgisidir. Gülmek, yemek ve uyku. Bunların üçü de gerekli. Ama ölçülü gerekli. Bunlar ölçüsüz olduğu zaman sen yanarsın. Ey mümin gençler! Hepinize selam olsun. Son sözüm de şu olsun. Rahat etmek istiyor musun? Huzurlu bir hayat istiyor musun?
İki elin kanda da olsa, alnından akan terleri silemeyecek kadar yoğun bir ortamda da olsan huzurlu olmak istiyor musun? Kendine soru sor. Benim en büyük derdim nedir? Cevabın ne zaman? Gerçek cevabın, vicdani cevabın ne zaman? En büyük derdim Allah ile buluşmak, Allah'ın rızasını kazanmaktır. Olduğu gün sen rahatsın. Eğer bugün üniversite, evlilik, nişan, iş, evdekiler, arkadaşlar, çevredekiler seni bunaltıyorsa, senin en büyük derdin Allah ile buluşmak değil. Onun için tasalanıyorsun sen. Onun için uyuyamıyorsun. En büyük derdine geri dön. Allah, rızası, cenneti, peygamberi, bunlar en büyük derdin olduğu gün seni ölüm bile korkutamaz. Dilerim böyle olursun. Sana selamım olsun. Sana meleklerden selamlar olsun. Allah sana sabırlar versin. Sebat versin. Dik duran kullarından etsin seni.